Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza dair son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Edelim. Çaykur Rizespor mücadelesi öncesinde Galatasaray'ın 11'i belli olmaya başladı. Teknik direktör Fatih Terim'in stoper tercihinde Mario Lemina bir adım önde.
Çaykur Rizespor maçının hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da 11 netleşmeye başladı. En büyük soru işaretinin yaşandığı stoper pozisyonunda teknik direktör Fatih Terim, Mario Lemina'yı bir adım önde tutuyor. Ahmet Çalık ve Emin Bayram'ı da o mevkide deneyen tecrübeli teknik adam, performansı ve tecrübesiyle formayı Gabonlu oyuncuya vermeyi planlıyor. Donk ve Lemina'nın stoperde olacağı savunma kurgusunda sağ bekte Mariano, sol bekte ise Saracchi'nin forma giymesi bekleniyor. Lemina'nın savunmada oynamasıyla orta saha kurgusu da değişecek. Üçlü orta saha ile Çaykur Rizespor karşısına çıkmayı planlayan Fatih Terim, seriyi Ömer Bayram ve Belhanda'ya şans vermeyi planlıyor. Terim sağ kanatta Feghouli, sol kanatta ise Onyekuru'yu oynatmayı düşünüyor. Sarı Kırmızılıların forvet pozisyonundaki ilk tercihi ise Kolombiyalı yıldız Radamel Falcao olacak. Fatih Terim'in son taktik antrenmanın ardından kafasındaki 11'i belirleyeceği öğrenildi.
Galatasaray'ımızın Rizespor karşılaşmasındaki ilk 11'ini şimdiden belirlediği konuşuluyor. Sizin şu an Fatih Terim'in belirlediği ilk 11'de olmasını istediğiniz bir futbolcu var mı? Dostlarım, pandemi sebebiyle spor haberleri kısıtlı olduğu için videomuza bu dakikadan sonra gazete başlıklı haberlerle devam edeceğiz. Taylor'a destek. Galatasaray'dan aldığı teklifi değerlendirmek için Charlton formasını ekstra sezonda giymek istemeyen Lyle Taylor, Danny Mills'ten destek geldi. İngiliz milli takımın eski futbolcusu Mills, bu popüler bir fikir değil ama o da 30 yaşında. Bu onun son büyük sözleşmesi. Bu yıl oyuncular için masada çok fazla iyi anlaşma olmayacak. Bunu riske atamaz. Onun sözleşmesi bitiyor. İnanılmaz derecede garip ve istisnai bir durumda ama onu da anlıyorum dedi. Lyle Taylor'ın Championship'te yer alan Charlton ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olması ve iki kanatta da forma giymesi sarı kırmızı takımın ilgisini çekmeye yetti. Galatasaray'ımız Lyle Taylor'ı yaklaşık 5 aydır takip ediyor. Scout ekibi sonunda Fatih Terim'e raporunu verdi ve alınmasını istedi. Son karar Fatih Terim'de. Bu sezon Charlton formasıyla 22 maça çıktı, 11 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Belhanda kupa ile veda edecek. Galatasaray'da artık son günlerini geçiren Younes Belhanda şampiyonluk yaşayarak sarı kırmızı takıma veda etmek istiyor. Transferi menajerine bıraktığını ve sadece futbola odaklandığını ifade eden Faslı Yıldız, "Ben transferi değil şampiyonluğu düşünüyorum. Transfer görüşmelerini yönetim ve menajerlerim yapıyor. Ayrılacaksam da şampiyon takımdan güzel ve mutlu şekilde ayrılmak isterim. Burada 3 yılda birçok başarı yaşadım ve benim için Galatasaray'ın her zaman ayrı bir yeri olacak" dedi. Belhanda futbola odaklanırken menajeri ise Suudi Arabistan'dan Al Hilal takımı ile detayları konuşuyor. Galatasaray bir yıl daha sözleşmesi bulunan oyuncudan 5 milyon euro bonservis bedeli gelmesini bekliyor.
Hatta biraz önce Radyo Spor'a konuşan menajeri, Arap ve Katar takımlarından birçok teklif aldık. Galatasaray'ın istediği rakamlara çıkmaya çalışıyoruz. Eğer çıkarsak sezon sonunda Belhanda Katar'a veya Arabistan'a gidecek, bu kesin cümlelerini kullandı. Yani Belhanda'nın ayrılık olasılığı %90 olarak görülüyor. Belhanda ne kadar çok eleştirilse de Kadıköy deplasmanında mağlubiyet yaşamayan tek 10 numaramız. Fenerbahçe derbilerini çok ayrı oynuyor bu adam. Hatta bu sezon Kadıköy derbisinde de performansı dudak ısırttı. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Belhanda 5 milyon euro dahi olsa satılmalı mı? Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye yılın transfer çalımı ünlü gazeteci açıkladı. Teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibinin transfer raporu doğrultusunda hareket eden Aslan'da gündeme Fenerbahçe'nin de ilgilendiği Mert Çetin geldi. Sarı Kırmızılar sezon başında Gençler Birliği'nden Roma'ya transfer olan milli futbolcuyu ara transfer döneminde de gündemine almış ancak transferi gerçekleşmemişti. Ünlü İtalyan gazeteci Nicolo Twitter hesabından yaptığı paylaşımla transfer döneminde de Mert Çetin'i gündemine aldığını duyurdu. Nicola paylaşımında Roma'nın Mert Çetin'i 8-10 milyon euro karşılığında satmak istediğini, Galatasaray'ın ise oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak için çalıştığını belirtti. Bu sezon Roma formasıyla Serie A'da çıktığı 5 maçta 220 dakika süre alan Mert Çetin gol ve asist katkısı üretemedi. Mert de Roma'da süre almakta güçlük çekiyor. Acilen farklı bir takıma kiralanması gerekiyor. Hem bu kendisi için iyi hem de milli takım için iyi bir sonuç olacaktır. Galatasaray'ımıza gelmesini ben de çok isterim. Fenerbahçe'de Mert Çetin uzun süredir istiyor. Ama Mert Çetin gelirse Fenerbahçe'ye değil Galatasaray'a geleceğini dile getirmiş. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Mert Çetin'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray'da defansa sürpriz aday. Gelecek sezon kadroda büyük bir değişime gitmeyi planlayan Galatasaray'da yerli ve genç oyuncu takviyeleri için çalışmalar büyük bir ciddiyetle devam ediyor. Sarı Kırmızıların Altın Ordu'dan Ravil Tagir ile ilgilendiği iddia edildi. 17 yaşındaki defans oyuncusu bu sezon 26 maçta forma giydi ve scout ekiplerinin ilgisini çekti. Ravil Tagir genç ve yıldızı parlayacak futbolcular arasında. 17 yaşında olmasına rağmen fiziği çok güçlü. Bakalım scout ekiplerinin raporuyla yönetimimiz bu transferi bitirecek mi? Süleyman Luş'a yeni sözleşme. Galatasaray'da altyapıda yıldızı parlayan ve zaman zaman A takım kadrosuna dahil eden Süleyman Luş'un sözleşmesi uzatılacak. Genç sol bekin 2001 yılında sona erecek olan anlaşmasının 2025'e kadar uzatılacağı ifade edildi. Süleyman Luş'tan ben çok umutluyum. Hatta şu anda Galatasaray'ın sol bekine hiç transfer yapmaya gerek yok. Direkt Süleyman Luş koyulmalı. Saracchi'nin alternatif olarak Galatasaray'da forma giyebilir bence. Galatasaray'ımıza ilginç bir transfer iddiası geldi. Meksika basını Sarı Kırmızıların Tigres'te forma giyen 29 yaşındaki Çaka lakaplı Luis Rodriguez'i istediğini yazdı. Kariyerinde hiç Avrupa tecrübesi olmayan ve 18 kez Meksika milli takım forması giyen Çaka'nın hangi parametrelerle Galatasaray'a geleceği ise hiç değinilmedi. Galatasaray'da Mariano %99'u gidecek. O da Brezilya'ya dönmek istiyor. Onun boşluğunu doldurmak zorundayız. En az Mariano kadar yetenek, ofansif gücü etkili bir isim lazım. Galatasaray'ın scout ekibinde Luis Rodriguez olduğunu yazmış.
Galatasaray'da Flash Balotelli gelişmesi, teklif ortaya çıktı. Teknik direktör Fatih Terim'in transfer raporu doğrultusunda 2020-2021 sezonu için transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray hücum hattını güçlendirmek için kollarını sıvadı. Kolombiyalı futbolcunun takımdan ayrılma ihtimaline karşı en az iki golcü takviyesiyle forvet hattını güçlendirmeyi planlayan Sarı Kırmızılar'da gündemdeki isimse Mario Balotelli. Brescia'da kadro dışı kalan Mario Balotelli menajer aracılığıyla Galatasaray'a önerilmişti. Yıldız golcü için kararı teknik direktör Fatih Terim'e bırakan yönetim Balotelli transferinin minimum riskle gerçekleşmesi adına yeni bir formül geliştirdi. Takvimde yer alan habere göre Sarı Kırmızılar Mario Balotelli ile ancak 1+1 yıllık sözleşmeye sıcak bakması durumunda masaya oturmayı planlıyor. Yıllık ücretinin de 2 milyon euroya geçmemesi düşünülüyor. Balotelli'nin transfer edilmesi durumunda bir yılın sonunda opsiyon hakkı elinde bulundurmak isteyen Cimbom olası bir negatif durumunda transferi en az hasarla atlatmak istiyor. Brescia'nın ise Balotelli'ye 2 yıllık sözleşmesi bulunmasına rağmen bedavaya gönderebileceği öğrenildi. Brescia'da kadro dışı kalan Balotelli dün tesislere gitti. Ancak görevliler 29 yaşındaki golcüyü içeri almadı. Bu demek oluyor ki Brescia Balotelli tüm bağlarını koparmış, bedava olsa bile Balotelli'yi göndermek istiyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Falcao'yu güzel bir fiyatla satıp Balotelli'nin Galatasaray'a dahil olmasını ister misiniz? Babel'e kapılar kapandı. Galatasaray ile 2022 yılına kadar sözleşmesi bulunan Ryan Babel yeni dönemde kesinlikle kadroda düşünülmüyor. Devre arasında Ajax'a kiralanan tecrübeli futbolcu sivri dilinin kurbanı oldu. Hollanda'da verdiği bir röportajda Fatih Terim'in teknik ve taktiğini eleştiren açıklamalarda bulunan Babel ile kesin olarak yollar ayrılacağı ifade edildi. Hatta menajeri aracılığıyla kendisinden kulüp bulunmasını istediği bildirildi. Bence de bu karar yerinde olur. Babel Galatasaray'ın el freni konumunda. Onyekuru geldikten sonra kanatlarımızın ne kadar işlevsel bir hale geldiğini hepimiz görmüş olduk. Babel'in tek artısı şut çekmesiydi ama şu anda onu dahi yapamıyor. Onyekuru olmasa bile Babel'in gitmesi lazım. Yeni bir kanat futbolcu lazım bize. Babel kesinlikle olmaz. Siz de benim düşündüğümü düşünüyor musunuz? Babel Galatasaray'a gelmeli mi yoksa gitmeli mi? Fatih Terim'e çılgın teklif, işte konuşulanlar. Galatasaray kulisleri Fatih Terim'e götürülen başkanlık adaylığı teklifiyle çalkalanıyor. Camianın ileri gelenlerinin destek verdiği projede Terim'in kulübün başına geçmesi hedeflendi. Milliyet'in haberine göre eski başkan Alp Yalman üzerinden Fatih Terim'e teklif gitti ortaya çıktı. Yalman'ın tecrübeli çalıştırıcıya gel başkan olacağım, herkes sana destek veriyor. Kulüpteki ayrışma ve parçalanma ancak senin başkanlığında son bulunabilir. Bütün Galatasaraylıların arzusu bu. Eski sporcumuz, hocamız ve diyen üyemiz olarak bu koltuğa en yakışan isim sensin hocam dediği öğrenildi. Alp Yalman'dan gelen ve camianın önemli isimlerinin destek verdiği projeyi teknik direktör Fatih Terim için uygun görmedi.
Ortada bir seçim olmaması ve teknik direktör olarak hocanın şampiyonluk yolunda çok önemli bir görevinin bulunması ve her şeyden önemlisi Başkan Mustafa Cengiz'in sağlık durumu nedeniyle Fatih Terim'in böyle bir adımı ne şık ne de doğru bulduğu öğrenildi. Terim'in bu nedenlerden dolayı böyle bir zamanda adının başkanlık için geçirilmesinden rahatsız duyacağını ve Alp Yalman'a ilettiği kaydedildi. Fatih Terim'den beklenen davranış da bu şekilde olur. Zaten şu anda Galatasaray'ın hali hazırda bir başkanı var. Onu geçtim, Mustafa Cengiz'in sağlık sorunları varken Fatih Terim kesinlikle başkanlık yapmaz. Ama ilerleyen dönemlerde Fatih Terim'in başkan olmasını ben de çok istiyorum. Galatasaray'a transferde Mbaye Diagne piyangosu bir talip daha çıktı. Yaz transfer döneminde 3 milyon 350 bin euro kiralama bedeliyle bir yıllığına Kulüp Brugge'e kiralanan Diagne burada da tutunamamış ve kadro dışı kalmıştı. Sezon sonunda sarı kırmızı takıma geri dönecek 28 yaşındaki forvet yapılacak transferlere kaynak oluşturulması için satılması planlanıyordu. Ama Fatih Terim onu bir kez daha deneyecek. Eğer güzel performans ortaya koyarsa Galatasaray'da kalacak. Ama yüksek bir teklif gelirse de hiç bakılmadan satacak. Ve bu kapsamda da Cimbom'un müjdeli bir haber geldi. Takvimin haberine göre Championship ekibi Nottingham Forest'ın ardından yine aynı ligde yer alan Leeds United'da Senegalli yıldızı talip oldu. Leeds'in Premier Lig'e yükselmesi halinde resmi teklif yapacağı vurgulandı. Şu anda düşündükleri rakam 10 milyon euro. Nottingham Forest'in vereceği rakam 8 milyon euroydu. Ondan 2 milyon euro fazla. Ama şu an Fatih Terim'in aklında olan ilk hedef Diagne'yi denemek. Benim fikrimce Diagne'yi kampta bir denenmeli. Eğer güzel performans ortaya koyarsa Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimizde Diagne'yi daha yüksek bir bedelle satabiliriz. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Diagne 10 milyon euroya Leeds United'a satılmalı mı? Galatasaray'ın sponsor formülü belli oldu. Futbolda kulüpler sponsorluk konusunda sıkıntı çekerken bundan en fazla etkilenen kulüplerden biri de Galatasaray oldu. Sarı Kırmızıların formasının göğüs kısmı yeni sezon için reklamsız kaldı. Bunun temel nedeninin de salgın olduğu ortaya çıktı. Milliyet'ten Nevzat Dindar'ın haberine göre Sarı Kırmızılı kulüp forma sponsoru olan Terra Pizza'nın opsiyonu kullanmama kararı alması sonrasında yeni arayışlara başladı. Ancak kapıları çalan şirketler önlerini göremediklerini belirterek Eylül veya Ekim'de ikinci dalga olursa ne yapacağız? Böyle bir ihtimalin güçlü olduğu söyleniyor. Bekleyip ona göre karar vereceğiz dedi. Stat ismi için Türk Telekom ile daha önce anlaşan Galatasaray formaya göğüs reklamı için ise bu nedenle bekleme kararı aldı.